Merhaba yarışseverler. Öncelikle bir Mart Cumartesi İstanbul ve Adana programıyla karşınızdayım. Ee, öncelikle tüm e, Müslüman alemin e, Ramazan'ı, yani ilk sahurumuz, ilk iftarımız olacak yarın. E, şimdiden hayırlısı, hani hayırlısı olsun, hayırlara vesile olsun. Allah tuttuğunuz veya tuttuğunuz oruçları kabul etsin, kabul eylesin. Öncelikle onu belirteyim. Ee, bir iki konuşma yapacağım tabii ki. Ee, ondan sonra İstanbul ve Adana'da tuttuğum birkaç ismi paylaşacağım sizlere. Biliyorsunuz ben e, yaklaşık yedi sekiz aydır bir talih nokta com'da yarış yazarlığı yapıyordum. E, bugün itibariyle e, her iki tarafında sözleşmesi, yani sözleşmemiz feshedildi. E, her iki tarafa da şimdiden e, hayırlısı olsun e, diliyorum. E, ben de çok ekmeğini yedim. E, eminim benim de faydam e, site sahiplerine veya yarışsever dostlarımıza e, bir tarihi takip edenler e, faydalı olmuşlardır. Buna eminim. E, amacımız her zaman hizmet etmekti. Cazip ikramiyeler yakalatmaktı. Zaten öyle de oldu. E, <clears throat> ya fakat gel gelelim yani e, sonuçlar yani buraya kadar, e, yollarımız buraya kadarmış, yani onu belirteyim. E, yani artık İzmir programlarını genellikle bir taletten görebilen e, yarışsever dostlarımız veya bizi oradan da tanıyan veya takip eden yarışsever dostlarımız artık göremeyecekler. Bunun bilgisini vereyim şimdiden. E, yani her iki taraf için de hayırlısı olsun diliyorum. E, şimdi artık yayınlarımız fazla olacak. Yayınlarımız fazlalaşacak, yani o şekilde söyleyeyim. E, güzel bir platformun içine de girebileceğiz. E, düşüncelerim, yani eğer düşüncemiz olursa, e, istediğimiz gibi giderse daha farklı bir e, yayınlarla da karşılaşabilirsiniz. Onu belirteyim sizlere. E, İstanbul ve Adana programı var demiştim. Bugün İzmir programında yani şapka çıkarttık. Yine her zaman olduğu gibi İzmir programları e, bizim için farklı. Sadece kurgu bankomuz oturmadı fakat e, o kadar ön plana verdiğimiz atlar geldi ki ilk ayak Madrigor'u e, verdik dört at içinde ama e, sıkıntılı bir yarış olduğunu belirttik. İkinci ayak Osturan'ın çok cazip bir konumdayken üçüncü sıradan dördüncü sıradan önerdik. Halim Ağa'yı yine önerdiğimiz bir isimdi. Baytay'la ne kadar ağır A G F olsa da e, biz yani Halim Ağa'yı e, Yani kendi kurgumuzun içinde değerlendirdik. E, Gutshot yani kurban oldu. Nasıl kurban oldu? Yarış süratli gitmedi. Yarışın süratli gitmesini bekledik ve Gutshot çok eksik koştu. Yani işin gerçeğini söyleyeyim. E, maalesef kurgu bankomuzdu. Tabelada Black Fig alternatif bank olarak önerdik. E, dileyenler tek atabilir dedik. Son ayakta, son ayakta toprak tutkusunu yine e, dün e, çıktığım yayında olsun, e, yani her yerde e, alternatif bank olarak da önerdim. Toprak tutkusunu, o da cazip bir konumdaydı. otuz üç milyar gibi bir güzel bir ikramiye verdi. Aslında iki yüz seksen sekiz T L'ye güzel bir ikramiye yakalayacaktık. Yani onu düşünün. iki yüz seksen sekiz T L'ye otuz üç milyar güzel bir para bu devirde. üç yüz T L'ye otuz üç milyar. Yani güzel para. Ya şans bizden yana olmadı. İşin gerçeğini söyleyeyim. Yani bahanelerin arkasına e, saklanmayalım. E, şans bizden yana olmadı ama güzel kurgu verdik. Ya plase attın, oyunu bıraktık yani. O şekilde söyleyebilirim. E, şimdi İstanbul için sizlere tabii tuttuğum isimlerden birkaç isimden bahsedeceğim. Adana'da da birkaç isimden bahsedeceğim. Adana'ya geleyim. Günün ikinci koşusunda ben e, Line Atlas, bir numara Line Atlas, e, üç numara After You ve altı numara After Night'ı birkaç adım önde alabileceğimizi düşünüyorum. Günün üçüncü koşusunda ekürülerin ben bir adım önde olduğunu düşünüyorum. Çok güçlü bir orijini var. Ayrıca Kahraman ekürüsü. E, diğer ekürüsü Talented Hero e, ile birlikte şanslı konumda olduğunu düşünüyorum. Günün e, dördüncü koşusunda ilk ikinci altılı ganyanın ilk ayağında bir numara Hayatım Canı, dört numara Nezengül, beş numara Pakelif e, ve dokuz numara Anaç Kız, Anaç Kız, yedi numara Seryeli. Bu, bu isimleri muhakkak öncelik yazalım ama sıkıntılı bir koşu olduğunu belirteyim. Günün beşinci koşusunda dokuz numara Desert Fever'dan iyi yarış bekliyorum. bir numara Çelibeza ve beş numara Çağan'ım ilk ciddi rakipleri olabilir. Hatta yedi numara You Are Just Fine bu isimde ciddi rakip olabilir. Günün altıncı koşusunda e, Taşkent'i kazanır görüyorum. E, dileyenler bir numara Cihan'a Bedeli e, ve beş numara Kombe'yi değerlendirebilir. Günün yedinci koşusunda bir Naziko, beş Amandulo ve sekiz Kırsevil tutuyorum. E, öncelik e, günün son ayında da bir numara Özakın'ın kazanmasını bekliyorum. Aksi takdirde sekiz Uğurlar ve dokuz numara Yeksire'yi yazabilirler. İstanbul'da da hemen sizler için bir dakika e, vaktimiz kaldı. E, İstanbul'da da Sancar'ın ben kazanmasını bekliyorum. Günün dördüncü koşusunda dört, altı numara Sancar'ı kazanmasını bekliyorum. En ciddi rakibi yedi numara Sülümbik olduğunu düşünüyorum. Günün beşinci koşusunda Flexman, iki numara Flexman, dört numara Magit Selectra ve altı numara Night Flyers'ın bir adım önde olduğunu düşünüyorum. Günün yedinci koşusunda bir numara Kimsesiz Baba ve iki numara Alaaddin birkaç adım önde olduğunu düşünüyorum. Günün sekizinci koşusunda da bir numara Dragonson, on bir numara Star Allas yine tuttuğum isimlerden biri. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Kanala abone değilseniz abone olmayı sizlere davet ediyorum. Şimdiden herkese bol şanslar, tekrardan herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Görüşmek üzere.